Merhaba arkadaşlar, Vip Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugün 6020 serisi indüksiyon ocakta. Bir önceki videomuzda tanıtımını yapmıştık. Şimdi bir tuş kilidiyle ilgili problemle karşılaşanlar var. Yorum yazılmış. Onunla ilgili bir tanımlama yapacağız. Biliyorsunuz indüksiyon ocaklarda herhangi bir gaz, ateş, herhangi bir tehlikeli bir şey yok. Genel özelliklerini biliyorsunuz zaten. Buralar silinebilir. Şurası birazcık ısınıyor çalışıldığı zaman. Şimdi ben kilit tarafını anlatıyorum size. Şöyle yansımayı engelleyeyim de. Şimdi tuş takımını görüyorsunuz değil mi? Açtık. Mesela şu burada bir yemek var. İşte 5'te çalışıyor diyelim bu. Şu an yanıp sönüyor üzerinde. Ocakta bir şey olmayınca şu an burası ısınmıyor tabii ki de. İndüksiyon özelliği. Konumuza gelecek olursak yanıp sönüyor. Şimdi burada var olduğunu varsaydıktan sonra herhangi bir yemeğin kilit olayı şu ikisine, hangi ikisine? Sol yukarıdaki kilit işareti olan tuşla zamanlayıcı göstergesinin üstüne dokunmatik burası. Basılı tutuyorsunuz. Şöyle bir ışık yanıyor. Kilidin üstünde görüyor musunuz? Kilidin üstündeki bu ışık tuş takımı şu an korumada demek. İstediğiniz yere basın. Gördüğünüz gibi. Üstünde bir tencere. Şu an kilitli. Bunun deaktif pozisyonu. Geçen sefer böyle bir pozisyonda kalmıştı eşim. Tekrar kullanım kılavuzunu açtık baktık. Sizler de yaşamamanız için soranlara cevap olması açısından veriyorum. Üzerinde tencere olmadığı için bu şu an kendini kapatıyor ama tuş kilidi hala aktif. Şimdi bu tuş kilidini kaldırmak için aynı şekilde sol üstle zamanlayıcıya basılı tutuyoruz. Kalktı. Yani şu an oynanabilir. Gördüğünüz gibi. Ayarları açılmış oldu. Bu şekilde arkadaşlar, elektrik faturası ile ilgili de çok soru soran var. Şu an çok fazla yansıma yapıyor bu. Elektrik faturası ile ilgili yaklaşık bir 7-8 ay oldu kullanalı. Faturalarda da şu anki her şeyi zammı falan da dahil ederek normal indüksiyon ocak olmasaydı fatura ne gelirdi? Şu an ne geliyor? Aradaki makas fark 60-70 lira o civarda yani. Ne yapıyoruz? Her gün yemeğimizi yapıyoruz. 2 kişilik bir aileyiz. Kendinizi ona göre hesaplayabilirsiniz. Onun dışında herhangi bir şikayetimiz yok şu zamana kadar uzun süreli kullanımda. Tekrar yorumlarda herhangi bir sorunuz varsa iletebilirsiniz. Detaylı video çekeriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.